Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu işlem önceliği. Matematiğin en önemli konularından birisi olan işlem önceliğini işleyeceğiz. Eğer işlemlerimizde parantez varsa öncelik parantezin içindeki işlemler arkadaşlar. Parantez yoksa işlemde öncelik çarpma veya bölmeye aittir. Ondan sonra toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Ama arkadaşlar önce şunu söyleyebiliriz size. Çarpma ve bölme işlemlerinden önce bölmeyi yapar, sonra çarpma işlemini yaparsanız kesinlikle işleminiz doğru çıkar. Ama önce çarpmayı sonra bölmeyi yaparsanız bunun sonucu bazen doğru bazen yanlış çıkıyor. Yani çarpma ve bölmede de öncelik bölmeye aittir arkadaşlar. Veya soldan sağa doğru işlemler yapılabilir. Burada da işlem hata vermez. Öncelikle arkadaşlar size tavsiyem çarpma ve toplama işlemleri yapacağız. Ondan sonra toplama çıkarma işlemleri. Eğer eğer çarpma ve bölme işlemleri hala işlemde dururken toplama ve çıkarma işlemleri yaparsanız işleminiz kesinlikle hatalı olacaktır. Eğer işlemde parantez varsa önce parantezin içine yapıyoruz. Birisi eksi birisi artıysa ters işaretli olduğu için çıkartıyoruz. dörtten iki çıktı, iki kaldı. ikinin işareti dördün işareti olacak arkadaşlar. Eksi iki. sekiz ile altı zaten çıkarttığı zaman ikidir. Eksi iki ile ikinin çarpımında eksi dört olur. İkincisinde önce çarpma. Burada bölme var. Eğer çarpmayla bölmenin arasında toplama veya çıkarma işlemi varsa burada öncelik sırası çok da önemli değil. Önce çarpmayı sonra bölme yapabilirsiniz. Fark etmiyor burada. Çünkü arada bağımsız bir toplama veya çıkartma işlemi var arkadaşlar. Ee, altı kere üç on sekiz. Birisi eksi, birisi artı olduğu için eksi on sekiz olmuştur. on ikinin dörde bölümü üçtür. on iki de eksi, dört de eksi olduğu için iki eksinin birbirine bölümü artıdır. Artı beş aynen yazıyoruz. Artık bölme ve çarpma işlemleri kalmadı. Toplama ve çıkartma işlemlerimiz var. üç ile beşin toplamı şurası artı sekizdir. Eksi on sekiz artı sekiz ters işaretli olduğu için çıkartıyoruz. on çıktı. on sekiz daha büyük olduğu için eksi yazıyoruz. Cevap eksi on. Parantezin içinde hem çarpma hem çıkarma işlemi var. Önce tabii ki çarpma işlemi yapacağız. iki kere üç altı diyoruz. iki eksi üç de artı olduğu için buraya eksi altı yazacağız. onu yazarsak on eksi altı, gördüğünüz gibi on eksi altı dörttür. Eksi beşi de yanına yazınca ters işaretli iki sayı geldi. beşten dört çıktı bir.
birin işareti beşin işareti olacak. Cevap eksi bir. Evet, birinci örneğimiz, birinci örneğimiz. Önce köşeli parantezin içini bulacağız. Köşeli parantezin içinde yine parantezler var. Parantezlerin içindeki sayıları dışarı çıkartmaya çalışıyoruz. Eksi yedinin önündeki parantez, şu parantezin önünde işaret olmadığı için artı kabul edip eksi yediyi aynen yazıyorum. Eksi iki para, eksi ikinin önünde eksi varsa bu eksi eksiyi artı yapar. Artı iki oldu. Parantezini tekrar kapatıyorum. Çarpı eksi iki. Ters işaretli iki sayı var. Ters işaretli iki sayı var. yediden iki çıktı. beş kaldı. yedinin işaretini yazıyoruz arkadaşlar. Eksi beş diye. Çarpı eksi ikimiz var burada arkadaşlar. beş kere iki on diyoruz. İkisi eksi olduğu için cevabımız artı on çıkacaktır. E şıkkı. İkinci örneğimiz arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır? Tabii ki parantezin içinde önce çarpma yapıyoruz arkadaşlar. Şurası, şurası iki kere dört sekiz diyoruz. ikinin işareti eksi, dördün işareti artı olduğu için eksi sekiz yazacağız. Yani on eksi sekiz artı şu parantezin içinde sonuçlandırabiliriz. Ters işaretli iki sayı var. Birisi artı birisi eksi olduğu için artı üç olacak burası. beşin işaretini yazıyoruz. on ile sekizin farkı ikidir. Artı ikidir. onun işaretini yazıyorum. Artı artı üçtür burası arkadaşlar. Artı üç diye yazıyorum. iki üç daha ikisi aynı işaretli olduğu için cevabımız beş olacak. Üçüncü örneğimiz yine öncelikle parantezin içinde işlem yapacağız. Ama önce bir soruyu okuyalım. İşlemlerinden hangilerinin sonuçları sıfırdan küçük bir sayıdır? Yani hangileri negatiftir diye soruyor arkadaşlar. Önce parantezin içini sonuçlandıralım. E, ters işaret iki sayı var. Bizim bildiğimiz çıkartma işlemi zaten on beşten on çıktı, artı beş diyebilirsiniz. Ya da ters işaret iki sayı olduğu için büyüğünden küçüğünü çıkartıp on beşin işaretini yazıyorsunuz artı beş diye. Artı beşin önüne tekrar artı geldiği için artı beştir. Eksi beş artı artı beşten artı beş. İkisi birbirini götüreceği söylenmişti. Cevap sıfır arkadaşlar. Evet, önce çıkartmadan önce çarpmayı yapacağız. Şurayı çarparsak altı kere iki on iki diyorum. altının iki eksi iki iki, ikinin işareti artı olduğu için eksi on iki olacak. sekizi başa yazıyorum arkadaşlar. sekizi on iki ters işaretli olduğu için on ikiden sekiz çıkınca dört kalır. dördün işareti on ikinin işareti olacak. Cevap eksi on, eksi dörttür. Ee, ikinci örneğimiz, ikinci özel, e, özel sağlanmış oldu arkadaşlar. Negatif olarak sorulmuştu. Sıfırdan küçük bulduk cevabı. Ee, önce çarpma yapıyorum. Eksi dört çarpı üç eksi on iki oldu. Bu eksi bu artı olduğu için eksi on iki yazıyorum. Eksi on üç ikisi aynı işaretli ve eksi olduğu için on iki ile on üçün toplamı yirmi beş yapar. İşaret olarak da ikisi eksi olduğu için e, eksi beştir sonuç. Üçüncü özellikle sağlandığı için cevabımız iki ve üç olacak.
Dördüncü örneğe geçiyorum arkadaşlar. Yine iki tane köşeli parantez var. Parantezlerin içinde parantezler var arkadaşlar. Önce şunu ve şunu sonuçlandıracağız. Bildiğimiz çıkartma işlemi beşten bir çıktı. dört diyorum. Parantezin içini şöyle bir yazalım. üçü yazıyorum. Eksi ikiyi yazdım. Artı dördün önüne eksi geldiği için eksi dört oldu. Eksi biri yazıyorum. Eksi beşi yazıyorum. iki ile üçün farkı arkadaşlar eksi birdir. Bu eksi birin önüne şu eksi geleceğinden dolayı artı bir olacaktır. Evet. Son kısma geldik. İki ters, iki aynı işaretli sayı var. Eksi iki, eksi dört daha eksi altı yapar. Şurası eksi altı olmuştur. üç eksi altı. Tekrar parantezi kapattım. Eksi artı bir artı bir iki oldu. Eksi beşimiz var. Evet, üç ile altı ters şartlı olduğu için arkadaşlar alttan üç çıkınca üç yazıyorum. İşaretimizi altın işareti olarak yazacağız. Eksi üç. ikiden beş çıktı. ikiden beş çıktı ya da ters şartlı iki sayı var burada. beşten ikiyi çıkartınca üç yazıyoruz. İşaret olarak da beşin işaretini yazacağız. Eksi üç olarak. İki parantezin arasındaki işaretimizi yazalım arkadaşlar. Bunu da parantez içine yazalım. Çok gerekmiyor bazen ama bazen yazsak iyi olur. Eksi yazdım. Tekrar aradaki işaretimizi. Eksi üçü aynen yazıyorum. Çünkü buradaki işaretimiz artıdır. Eksi eksi üç yan yana geldiği için iki, artı üç olacaktır. Artı üç ile eksi üçün toplamı sıfır olacak arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Beşinci örneğimiz. Beşinci örneğimiz. Evet, yine parantezimiz var. Parantez içinde sakın önce çıkartmayı yapmayalım. Çarpma yapacağız. Şu beş kere iki ondur arkadaşlar. Burası ondur. Fakat bu eksi bu artı olduğu için buraya eksi on yazacağız. Önce üçü yazdım. Parantez beşi yazıyorum. beş kere iki on demiştik. Bu eksi bu artı olduğundan dolayı buraya eksi yapıştırıyorum. Bölü. Yine burada çarpma ve toplama var. Önce şu ikisini çarpacağım. üç kere iki altı diyorum. üç kere iki altı diyorum arkadaşlar ama ama eksi altı yazacağız arkadaşlar buraya. Çünkü x üçün üç eksi iki artı olduğu için eksi altı artı iki yazıyorum. Yazmadığım sayılar ve işaretleri yazalım. bir ve eksiyi yazdım. Önce parantezin içindeki işlemleri yapıyorum. Tabii ki önce çarpma. Tabii önce yine burada çarpma yapmadan önce burada bir e, işlemimiz var. E, parantezin içi daha bitmedi. beş ile on ters şartlı olduğu için arkadaşlar beşten on çıkınca beş kalıyor. Ama on daha büyük olduğu için on işaretini yazıyoruz. Yine bir eksiği yazdım. Eksi altı iki ters şartlı. Eksi altı iki daha e, yani daha doğrusu alttan iki çıktı dört deyip işaret olarak da altının işaretini yazıyorum. Artık burada bir çarpmamız var. üç kere beş on beş deyip bu artı bu eksi olduğu için eksi on beş yapıştırıyorum. Ee, biri yazdıktan sonra şu eksi şu eksiyi artı yapıyor. Cevabımız eksi on beş bölü beştir. on beşin beşe bölümü üç. Bu eksi bu artı olduğu için cevabımız eksi üç olacak. Cevap C seçeneği.
Evet, altıncı örnekte arkadaşlar A yerine eksi iki, B yerine dört yazmamız istenmiş. Arkadaşlar özellikle A'ların B'lerin yerine negatif sayı yazacaksak çok hassas olun. Çünkü B'lerin önünde A'ların önünde eksiler varken bir eksi daha gelince artı olacaktır. Burada çok daha hassas olmalısınız. Mümkünse, mümkünse arkadaşlar şu gördüğünüz B yerine B yerine B yerine şunu yazabilirsiniz. Yani ikisi aynı şeylerdir arkadaşlar. Ha B dışarıda, ha parantezi, ha parantezsiz. Mümkünse özellikle A gibi eksi bir sayı yazacaksak daha hassas olmanız gerekiyor. B'de çok gerekmiyor çünkü parantez içinde değil ama A'da hassas olun. A'larda hassas olalım arkadaşlar. bir yazıyorum. B dört olduğu için buraya dört yazınca şundan dolayı eksi dört olacak. Çarpı. Evet, şuraya dikkat arkadaşlar. A yerine eksi iki yazdım. Parantez çok gerekmiyor burada bu sorularda bazılarında ama bunu da yazıyorum yine. Söylediğim için yazıyorum. Artı dört şu şekilde bölü A çarpı B. A'sı eksi iki, B'si dört arkadaşlar. A yerine eksi iki, B yerine dört yazdık. Önce şuradaki parantezi sonuçlandırmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın eksi ikiyi yazdım buraya. Artı dördümüzü de yazdım. Şu eksi iki artı parantezin dışına eksi iki de çıkacak. Ters işaret iki sayı olduğu için cevabımız artı ikidir şurası. biri yazıyorum. Eksi dördümü yazıyorum. Şu ikisinin sonucu olan ikiyi de yazdım ama çarpı iki olarak yazıyorum. Bölü dört ile ikinin çarpımı sekizdir. Bu artı bu eksi olduğu için eksi sekiz olarak yazıyorum. Tabii ki burada yine çarpma işlemimiz var. Önce burayı sonuçlandıracağız. Şuradan devam edelim arkadaşlar. biri yazdım. dört kere iki sekiz. Fakat bu eksi bu artı olduğu için, yani artı iki olduğu için burası eksi sekiz olmuştur. Aşağıda eksi sekiz var. E, ters işaret iki sayı var. Ters işaret iki sayımız varsa sekizden bir çıktı yedi. Tabii ki işaret olarak sekizin işaretini yazıyorum. Aşağıda eksi sekiz var. Eksi sekiz. E, yedinin sekize bölümü yedi bölü sekiz olarak kalacak. İkisi de eksi olduğu için cevabımız artı yedi bölü sekiz olacaktır. C seçeneği arkadaşlar. Evet, yedinci soru altıncı sorunun bir benzeri arkadaşlar. Yine A yerine kare sembolü kullanılmış. Ha A kullanmış, ha kare kullan-, e, sembolü kullanmış. Bir şey fark etmiyor. E, dikkatli davranmaya çalışalım. Gerçi burada kareye, karenin yerine artı yazdığımız için çok sıkıntı oluş, çıkartmaz size ama eksilerde daha hassas olacağız. ikiyi direkt içine yazabilirsiniz bu şekilde. ikiyi direkt yazarsam daha iyi olur. ikiyi yazdım. Önce parantezin için sonuçlandırıyorum. Bu artı iki şundan dolayı eksi iki oldu. Yani yedi eksi iki gibi düşünün. yedi eksi ikinin cevabı da bildiğin beştir. Burada çarpmamız var. iki kere iki dörttür. Fakat bu eksi eksi ikidir. Artı ikidir. Burası eksi dört olacak. üçü yazıyorum. Burada çarpma işlemi var. iki kere beş artı ondur. İkisi artı çünkü. üç ile dört ters şartlı olduğu için dörtten üç çıkartıyorum. bir yazıyorum. dördün işaretini yazıyorum eksi olarak. onun bire bölümü ondur.
Fakat bu artı bu eksi olduğu için cevabımız eksi on çıkacaktır. Cevap E seçeneği arkadaşlar. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. sekizinci örnekten devam edelim. Yine e, kare sembolü kullanılmış arkadaşlar. Kare sembolü. Burada direkt olarak sekiz yazabilirsiniz buraya. sekiz, sekiz şeklinde yazabilirsiniz bu şekilde. Tabii ki önce e, mümkünse karışık olmasın diye tekrar yazıyorum buraya. altı çarpı sekiz eksi köşeli parantez beş çarpı sekiz. Burada sekizi parantez içinde yazmaya çok da gerek yok. Negatif sayılara daha hassas olun. Eksi yine parantez yine kare yerine sekiz yazdım. Eksi iki artı üç eksi iki. En içteki parantezden başlıyorum. Şu gördüğünüzün cevabı arkadaşlar. Şu, şu kalemi yazalım. Şu işlemin sonucu artı altı arkadaşlar. Burası artı altı. Şu kare köşeli parantezimi yazdım. Ee, beş kere sekizimiz var tabii ki burada. Çarpmamız var. Çıkartma, toplama ve çarpmadan önce çarpma yapacağız. beş kere sekiz kırk diyorum. Şurası altı çıktı. Bu altının önüne eksi geldiği için eksi altı oldu. Artı üçü yazdım. Eksi ikimiz. Bir de parantezin dışında yine bir çarpma var. Çarpmaları mümkün olduğunca hızlıca sonuçlandırın. altı kere sekiz kırk sekiz diyorum. Eksi yazdım. Evet, burada çarpmayı sonuçlandırdık. Burada çıkartmayı sonuçlandırdık. Çarpmayı sonuçlandırdık. Burası çıkartmayı niye önce yaptık? Parantezin içinde olduğu için arkadaşlar. beş kere sekiz kırk. Burası altı olduğu için eksi altı. Artı üçü yazdım. Eksi iki işlem yapmam için aynen yazıyorum. kırk sekiz yine dursun olduğu yerde. Önce parantezin için sonuçlandıralım. Artı kırk. üç daha artı kırk üç. Artı kırk üç. Eksi altı. Ters şartlı olduğu için zaten bildiğin çıkartma işlemi kırk üçten altı çıkınca otuz yedi kalır. otuz yediyi yazdım. Eksi iki. kırk sekiz tekrar yazıyorum. otuz yedi artı otuz yedi ama şundan dolayı eksi otuz yedi oldu. Eksi iki. kırk sekiz tekrar yazıyorum. Eksi otuz yedi, eksi iki, eksi otuz dokuz yapar arkadaşlar. kırk sekizden otuz dokuz çıkınca cevabımız dokuz olur. Cevap E seçeneği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir sembolümüz var ve B'ye eksi beş yazacağız. Çok dikkat ediyoruz buraya. Birinciyi sonuçlandırmaya çalışalım. A yerine üç yazıyorum. Eksi üçü yazdım. B'yi parantez yazıyorum arkadaşlar. Eksi beş olarak. Burası eksi beş. Artı beş. Evet. üçü yazıyorum önce. üç kere beş on beş ama ama bu eksi bu eksi olduğu için artı on beş. Artı beş. Hepsi artı bunların. beş, on beş, yirmi, üç daha. Birincinin cevabı yirmi üç. Benden ne istemiş? Cevabın pozitif olması istenmiş. Birinci özellik, birinci öncül doğru.
İkinciye bakalım. İkinciye A yerine üç yazıyorum. Ben diyorum ki şu B artı dördü bir kenara çekelim. B artı dördü bir kenara çekelim. B yerine bir eksi beş yazalım. Parantezli ya da parantezli burada çok bir şey fark etmeyecek. Ee, B yerine eksi beşi yazdım. Artı dört. Bu ikisi ters şartlı olduğu için bu eksi beştir. Bu artı dörttür. Cevap bir ama beşin işareti olarak eksi bir yazacaksınız. Demek ki şu, şu parantezin cevabı eksi birmiş arkadaşlar. Parantezin içi yani B artı dördün cevabı eksi birmiş. Bir tane daha eksimiz var şurada. iki eksi yan yana geldiği için burası, burası artı bir oldu. Sonuç beş çıkar. Pozitif çıktığı için ikinci öncül de doğru arkadaşlar. Üçüncüye bakalım şimdi. Üçüncü öncüle. Ee, burada tabii parantezin içini yapmalıyız önce. Parantezin içini. Ondan sonra bölme. En son iki ekleyeceğiz. Tabii şuraya bir b eksi bir bir yazalım. B eksi biri. B yerine eksi beş yazdım. Eksi bir. Burada parantez olsa da olmasa da çok bir şey fark etmeyecek. Eksi beş, eksi bir, eksi altı yapar. Şu gördüğünüz b eksi bir yerine eksi altı yazıyorum. Eksi altı yazdım. Bölü, bölü a. A kaç? üç artı iki. Tabii öncelik bölmenin altının üçe bölümü ikidir. Bu eksi, bu artı üç olduğu için cevap eksi iki çıkar. Artı iki, artı iki, eksi iki birbirini götürür. Cevap sıfır olacaktır. Birinci ve ikinci öncüler artı çıktı. Üçüncü öncül sıfır. Cevap bir iki olacak. D seçeneği. Evet. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tablo satır ve sütundaki sayılara çarpma işlemi yapılarak doldurulacaktır. Burada bir örnek verilmiş. beş kere iki on. Bu artı bu eksi olduğu için eksi on yazılmış. A, B, C'yi bulup buraya yerleştirmemizi istenmiş arkadaşlar. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. Bu artı bu eksi olduğu için A'sı eksi dokuz. iki kere bir iki. Bu eksi bu artı olduğu için eksi iki. iki kere dört sekiz. Eksi eksi artı sekiz arkadaşlar. Demek ki A'sı eksi dokuz, B'si sekiz, C'si eksi iki. A yerine ve C yerine eksi yazacağımız için biraz daha dikkat ediyoruz arkadaşlar. A yerine eksi dokuzu şöyle parantezde bir yazdım. Eksi B yerine yine sekiz yazıyorum. Çarpı C yerine eksi iki yazdım. Önce çarpmayı sonuçlandırıyorum. sekiz kere iki on altıyı yazıyorum önce. Bu eksi sekiz demektir. Eksi iki, eksi sekiz cevap artı on altı yapar. Eksi dokuz artık parantezin dışına çıkartıyorum. Artı ile eksi ters işaretli. on altıdan dokuz çıktı. on altıdan dokuz çıktı. yedi.
İşaret olarak da on altının işaretini yazıyoruz. Cevabımız artı yedi olacak diyoruz ama çıkmadı. Ee, bir hata yapmışız. Bir kontrol edelim hızlıca. Şuradan A'sı eksi dokuz, e, B'si C'si eksi iki, B'si artı sekiz. Nerede hatamız var burada arkadaşlar? Şöyle bir daha bakıyorum. B yerine sekiz yazdık. C yerine eksi iki yazdık. Şu ikisinin çarpımından artı on altı eksi dokuz cevap yedi. Cevap yedi zaten arkadaşlar. A şıkkında var zaten. Niye tekrar çözüyorsak göremedim arkadaşlar demek ki yediyi. Cevabın artı yedi. Doğru yapmışız. Evet. on birinci soruya bakalım. İfadesinin değeri pozitif olduğuna göre, ifadesinin değeri pozitif olduğuna göre arkadaşlar burada eksi on ikimiz var görüyorsunuz. O zaman şuranın, şuranın arkadaşlar artı olması gerekiyor. Eksi on ikiye artı bir şey eklersek sonuç arkadaşlar pozitif çıkar. O zaman bunun artı olması gerekir. Demek ki A'nın eksi olması gerekiyor. Çünkü eksi üç ile eksinin çarpımı artı olacaktır. O zaman A yerine eksi bir şey yazacağız. Eksi iki yazarsam artı altı olur. Artı altı eksi on ikiyi pozitif yapamaz. Eksi dört yazsam eksi üç çarpı eksi dört artı on iki yapar. Artı on iki eksi on iki sıfırdır. Bu da olmaz. A yerine eksi altıyı bir aşağıda bir yazalım. Beraber görelim arkadaşlar. A yerine eksi altıyı parantez içinde yazdım. üç kere altı on sekiz. Bu eksi bu eksi artı on sekiz oldu. Eksi on iki ile beraber ters şartlı olduğundan dolayı cevabımız artı altı, eksi, e, cevabımız e, artı altı çıkar arkadaşlar. Evet, cevabımız E şıkkı. A yerine eksi altı yazmıştık. E, cevap A şıkkı arkadaşlar. on ikinci soruya bakalım. Evet, bir işlem kullanmış arkadaşlar burada. Değişik bir işlem tanımlanmış. E, kare dikdörtgenin içine x konulmuş. Diyor ki içerideki x sayısının eksi altı ile eksi üç ile çarpıp işlem yapılması istenmiş. Yani x yerine şu ikiyi yapıştıracaksınız şuraya. Yapıştıralım önce şurada. Eksi altıyı yazdım. Eksi üçü de yazıyorum. Şu ikiyi de yazarsak şuraya. Burada çarpmamalar, dikkat edelim arkadaşlar buraya. Şurası, şurası üç kere iki altı. Bu eksi bu artı olduğu için eksi altı. Eksi altıyı da yazdım. Eksi altı, eksi altı, eksi on iki. Demek ki bunun cevabı eksi on ikiymiş. Eksi üçe bakalım arkadaşlar şimdi de. Eksi altıyı yazıyorum. Eksi altı yazdım. Eksi üçümüzü de yazdım. Şu x yerine eksi üçü yapıştırdım. üç kere üç dokuz diyorum. Bu eksi bu eksi olduğu için artı dokuz oldu. Eksi altı ters şartlı olduğu için dokuzdan altı çıkınca üç kalır. İşaret olarak dokuzun işaretini yazıyoruz. Artı dokuz artı üç diye yazalım bunları. Eksi on iki Artı artı üç artı üç yapar. Ters işaretli olduğu için on ikiden üç çıkınca dokuz kalır. İşaret olarak da on ikinin işaretini yazıyoruz. Cevabımız E seçeneği. Evet, son soruya geçiyorum arkadaşlar. Yine değişik bir işlem tanımlanmış, görüyorsunuz burada. Evet. Şimdi e, şu şekilde bir sembol var. A, A sayısı dörtten iki katı çıkartılacak bulunacakmış. dörtten A'nın iki katı çıkarılacak bulunacakmış. A yerine beş yazarsak, A yerine beş yazarsak arkadaşlar şuraya yazalım. beş, önce dördü yazacağız. dört eksi iki çarpı A yerine şu beş geldiği için buraya beş yazıyorum. Paranteze gerek yok burada. iki kere beş ondur. Şundan dolayı eksi on. dört eksi on ters şartlı olduğu için ondan dört çıktı altı. İşaret olarak eksi altı yazıyoruz arkadaşlar. on işaretini yazıyoruz. Ee, şu anda birinci öncül doğrulanmadı arkadaşlar. Şu anda birinci öncül yanlış. Bir eksi atalım buraya. Burada değişik bir sembol kullanmış yine. Ee, B yerine üç yazın demiş. Yazalım üçü. Şunu bulmaya çalışıyorum. Bunun işaretini yazalım bu şekilde karışmasın. B yerine üç yazıyorum. Çarpı üç eksi iki. üç eksi iki zaten bildiğimiz birdir. üç kere bir üç çıktı. Şurası üçmüş arkadaşlar. Bir ok çıkartalım. üçü yazdım. dörde bakalım. Evet, bu sefer dört yazıyorum. dört çarpı dört eksi iki. dörtten iki çıkınca iki kaldı. Çarpı dört sekiz oldu arkadaşlar. Artı sekiz diyorum. üç artı sekiz on biri verdiği için bu öncül yanlıştı. İkinci öncül doğrulandı. Burada iç içe işlemler tanımlanmış. Önce aynı parantezin içindeki gibi önce içtekini bulacağız. Onu da şurada bulmaya çalışalım. Eksi iki yazıyorum. Evet. B yerine B yerine eksi iki. Eksi iki yazdım. Parantezli olsun bu sefer çünkü eksimiz var. Ee, B yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki yazdım. Tekrar eksi ikimiz var. Evet. Eksi iki, eksi iki, eksi dört oldu. Tekrar eksi iki çarpanı var. Eksi iki, eksi dört çarparsak artı sekiz çıkar. Şurası sekizmiş arkadaşlar. Şurası sekiz. Tekrar aynı işlem var. Şu yukarıdaki işlemimiz. sekiz yazıyorum. Diyor ki bu dört, dört eksi iki çarpı dört eksi iki çarpı A sayısı. A kaç? sekiz arkadaşlar. Evet, sekiz bulmuştuk. Tekrar edelim. sekiz yazınca buraya dört eksi iki çarpı sekiz. dört eksi iki çarpı sekiz. Önce çarpma yapıyorum. Burası on altı.
Bu eksi bu artı olduğu için eksi on altı. dört ile on altı ters işaretli. on altıdan dört çıkınca on iki kalır. Küçüğün işareti büyüğün işareti olarak eksi yazıyorum. Bunun cevabı eksi on iki. Evet, doğrulandı. Üçüncü öncül de doğru arkadaşlar. Doğru cevabımız iki ve üç olacak. D seçeneği. Arkadaşlar her, herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.